Solda doğarsan sola git, sağda doğarsan sağa git. Mesela şimdi hemen sağa gidebilirsin.
Aa.
Önemli, hemen sağ aksesuar bas hemen. Çok önemli.
Hadi yeneriz herhalde ama.
Ya bunlarda çok can var, sıkıntı o.
Bunlar da snipe'miş ama ya.
Oha, bunlar da snipe. Oha.
<laughs> Vallahi üçü de mi snipe'miş bunların?
Oha. <laughs> Bu ne?
Aa.
Arkadaşlar 4K like yaptık. Eyvallah. Çok çok teşekkür ederim. Siz kralsınız. Ellerinizden öperim.
Adamlara bak ya.
Vallahi ya. Aa var ya, Ali abiyle oynarken hiç snipe denk gelmedi. Acaba neden ya?
Şöyle. Onunla oynarken de gel demiştin. Ya şey, savaş topunda gelmiyor zaten.
Ya ama bu kadar...
Kuşatma oynadınız mı 708 falan?
Yok yok. Yok yok. Full
Bende de ilk başta hiç gelmiyordu. Aha, karşıdaki adam ybj.
full şey full savaş topu.
Biz de savaş topu oynarken gelmiyordu. Bir de şöyle bir şey var. 600'den 700'e kasarken ki rakipler çok fazla. 700'den 800'e daha az oluyor ya oyuncu.
Evet.
Ondan dolayı. Bak karşıya ybj gelmiş yine.
Enes Deniz. Hoş geldin Rico Gatta kardeşim, eyvallah. Discord'da lütfen bizim moderatörlere ulaş. Seni Discord'da ve oyunda arkadaş ekleyeceğim kardeşim.
Geldim buraya.
Tamam. Bunlar snip değil değil mi? Snip mi bunlar?
Oha.
Aha, bu da snip.
Edgar Snip. O da Snip.
Bir de snip, bir de snip.
Tikte oha anasını ama ya. Yuh.
Üçüsü buldu ya, var ya.
Bir de şey, bu Carl aldıktan <laughs> sonra full böyle aldık, ben anlamadım.
<laughs>
Mort, teşekkür ediyorum topuklu ayakkabı için, eyvallah. Eyvallah Mort.
Aa,
Şöyle alalım. Mük.
tamam.
Bunlar kimmiş?
Bakalım.
Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control.
Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control.